Çeyiz Alışverişim part on bir. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü alışverişimi tabii ki Ikea'dan yaptım. Çünkü keşfetimde çok fazla kesinlikle evinize Ikea'dan almanız gereken ürünler tarzında bir sürü video gördüm ve o batağa düştüm. <laughs> İlk ürünlerim şu çelik ürünler. Çelik çırpıcı, sarımsak ezici ve şöyle de bir süzgeç. Bunu zaten her videoda görmüşsünüzdür. Ben de aldım. Diğer ürünüm de şöyle bulaşık pedi. Yani bulaşıkları yıkayıp bunun üzerine koyuyorsunuz kuruması için. Şöyle bir yapısı var. Böyle sıkarak suyunu çıkarta falan biliyorsunuz. <laughs> Bunu kankam da kullanıyor. O yüzden çok memnundu. Ben de alayım dedim. Bir diğer ürünüm de şöyle ekmek doğrama tahtası. Gerçekten bu çok pratik geldi bana. Şu kısmı çıkıyor ve ekmek kırıntılarını dökebiliyorsunuz. Diğer ürünüm de şöyle dolap düzenleyicileri. Bunlarla tencere kapaklarımı, tabaklarımı falan düzenlemeyi planlıyorum. Ben şöyle üç tane aldım. Bir diğer ürünüm de şöyle dönebilen bir tabla. Gerçekten çok şıkmış arkadaşlar. Şunun tatlılığına bakar mısınız? Keşfette bunu buzdolabının içine ya da yemek masasına koyduklarını gördüm. Bir yerde kullanırım diye aldım. <laughs> Mutfak araç gereçlerim içinde şöyle bir kesici de vardı. Onu göstermeyi unutmuşum. Bir diğer çok pratik ürünüm de şöyle süzgeç arkadaşlar. Buraları böyle açılıyor ve lavabonuza takabiliyorsunuz. Ve çok geniş. Yani diğer gördüğüm süzgeçlere göre bayağı geniş, şurada gördüğünüz gibi. Bir diğer ürünüm de şöyle T V battaniyelerimizi falan koyabilmek için salonumuza, oturma odamıza koyabileceğimiz böyle bir sepet aldım. Görselini bulursam yukarıya eklerim. Gerçekten çok tatlı duruyordu açık hali. Ee, bunu aldım. Evet arkadaşlar, son olarak şurada gördüğünüz vazolardan da aldım ama onu nereye koyduğumu bulamadığım için şu anda gösteremiyorum size. Gösterdiğim hangi ürünler sizde var, hangilerini kullanıyorsunuz, hangilerini seviyorsunuz mutlaka yorumlara yazın. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize öpüyorum. Bay bay.